Birazdan sizin de ifadenizi alacağız. Bekleyin.
Nasıl geçti?
Soru sordular, ben de cevapladım. İşte ne oldu, nasıl oldu, öyle şeyler.
Ozan, oğlum annem iyi misin?
Bir sakin olabilir miyiz? Karakoldayız.
Ne oldu Ozan? Kiminle kavga ettiniz?
Mümtaz tamam. Herkes bir sakin olsun. Ozan, ifadeni aldılar mı?
Aslım'ı aldılar. Beni de birazdan çağıracaklar.
Güzel, merak etme. Hepsini halledeceğiz. Şimdi tane tane baştan anlat.
Batu'yla arkadaşları etrafımı çevirip beni dövmeye çalıştılar. Birbirimize girdik. Hepsi bu.
Ne zaman oldu? Etrafta kimler vardı? Hepsini başından anlat bana. Anlatmadığın başka bir şey yok değil mi?
Yok Tarık amca. Söylediğim gibi. Biraz işte yumruklaştık. Polisler geldiğinde olay çoktan bitmişti.
Sıra sizde beyefendi. Buyurun.
Ben avukatıyım.
Tamam, buyurun. Hediye.
Anne!
Aslım! Aslım! Ne işin var senin karakol köşelerinde? Yüreğime mi indireceksin benim?
Anneciğim sakin olur musun? Ya benlik bir durum değil. İşim de bitti zaten. Hadi gel otur biraz.
Ya Aslım, hepimiz çok korktuk.
Yavrum ne oldu? Bir baştan anlatsana. Yürü artık, evde anlatırsın. Hadi yürü. Al cüzdanını falan. Hadi gidiyoruz. Bakma öyle suratıma, gidiyoruz dedim.
Anne, otursana iki dakika.
Ya yürü. Bir saniye. Annen galiba.
Evet.
Merhabalar. Hanımefendi, biraz konuşabilir miyiz?
Kısacası diğer çocuklar sabahki tartışmayı uzatmak istemişler komiserim. Ozan burada suçlu değil, bilakis mağdurdur.
Anlıyorum. Kızın anlattığı da bu şekilde zaten. Şikayetçi misin peki delikanlı?
Peki. Bir daha belaya bulaşmamaya dikkat et. Çıkabilirsiniz.
Kusura bakmayın, kızınızı burada görünce böyle tepki göstermeniz çok normal tabii, sizi anlıyorum. Bir tatsızlık yaşanmış maalesef. Ama inanın benim oğlumun kötü bir niyeti yok.
Tamam, tamam önemli değil. Tekrar yaşanmasın yeter. Hadi Aslım gidiyoruz.
Anneciğim bekler misin? Ya Tarık hocamla çıksın. Hem o da çok merak etmiştir.
Kızım acelemiz var diyorum, yürü.
Ya bari çantamı alayım. Hadi.
Zaten aynı yöne gidiyoruz. Dilerseniz biz bırakalım sizi.
Çok teşekkür ederiz, gerek yok. Biz kendimiz gideriz. Aslım hadi çabuk.
Ozan.
Anne, tamam. Aslım nerede?
Annesi geldi. Aceleleri varmış, gittiler.
E biz bıraksaydık?
Teklif ettim ama kabul etmediler.
Ozan, sen iyi misin oğlum? Bir hastaneye falan gitmek ister misin?
Nasıl olduğum seni alakadar etmez. İlgileniyor gibi yapma. Buradan çıkabilir miyiz?
Tamam hadi anneciğim.